Ha işte. Ne yapacak? Bakarsın sen de. Anasın. Da. Da bak işte. Ne yapıyorsun oralarda?
Tabletle oynuyorlar.
Hava iyi işte, oynasın da şuralarda.
Ne bileyim.
Şimdi bana babaanne eve girme diyorlardı.
Silah mı patlatmışlar? Ayaz ondan korkmuş.
Ya geldi ses mi tuttu canım, onlara patlatmadan.
Bende torpil vardı, onları patlatayım bari.
O günlerden aldım.
Evde durup duruyordu Ankara'da. Anne patlayacak. Şu tarafı çek, şu tarafı çek.
Burada ya.
Anne.
Nereye patlatıyorsun ha?
Neyden korktun oğlum?
Silah sesinden.
O silah sesi miydi?
Evet.
Ha, bisikletin devrildi. Umut Bey abisinin bisikletine bindi. Bakalım sürebilecek mi? Hadi git. Oğlum otur koltuğuna. Olur, tut. Tuttum, hadi otur. Otur sen. Bas pedalını. Heh. Heh, hadi bak oluyor. Sürdün işte. Hadi dön. Aha. Üç tane bidon aldım. Çay suyuna geldim. Ay, şu yokuş çıkana kadar yoruldum vallahi. Çocuklar da aşağıdan gelmeye çalışıyorlar. Bisikletle. Burası da Mesut'un dedesinin evi. Şurası da çay suyumuz. Taktik yaptım. Bidon kendi doluyor. Aşağıya bir de çeşme koymuşlar. Orası da bir iki bakıyor herhalde.
Umut Bey geldi. Ay bir de ip bağlamışlar bisikletlerde birbirine. Ayaz kardeşini çekecekmiş. Şu bidonumuzu biraz şöyle çekelim. Heh. Kolay gelsin beyefendi. Ne yaptın öyle? Ha?
İpi döndür. Dur bekle bekle. Hmm, olmuyor.
Ayaz Bey bulduğu yere de oturmuş. Normalde de yere oturmayı hiç sevmez. İkinci bidonumuz da doluyor. Sularımı doldurdum. Şimdi çocuklarla beraber eve gidiyoruz. Ayaz Bey işini bitiremedi gerçi hala. Uğraşıyor. Ayaz Bey'e ben yardım edeyim bari iyice. Neydi şunun adı? Zincirin arasına sıkıştırmış ipi. Dolanmış bayağı sıkı. Şunu şöyle şuradan geçireyim. Hayır yapma da dedim yani. Ayaz olmaz dedim ama. Şöyle nasıl olmuş? Hı. Şurası nerede? Hı. Çıkıyor mu? Ne? Diyeceğim de bunu bir yandan geri mi dolanıyor? Evet. Of Ayaz.
Anne ben tutayım.
Şuralara da dolanmış.
Ben anne en iyisi tekerini tutayım dönüyorum.
Dur hayır bir dakika. Şu ipin şeyi nerede?
Bak.
Çözebilirsek.
Ayaz, Ayaz. Bunu böyle kadar dolanana kadar hiç mi bakmadın sen? Hiç mi fark etmedin yani bunun böyle zincire girdiğini? Ha? Şurada, şuradan mı çıkacak? Ayaz Bey. Neyse. Bunu çözersem suları sen taşırsın. Birini bir tarafına al, birini de bir tarafına.
Hmm, oldu.
Oldu tabii ki de. Nasıldı şöyle. Hadi. Şimdi bu nereye şey olmuş onu anlamadım. Allah Allah. Ha. Yok. Bunu çıkartamayacağım galiba. Nasıl girmiş ki buraya? Ayaz. İp kopar o çıkmaz yine de. Ah. Tamam bu taraf çıktı da. Burası niye çıkmıyor? Çünkü taş da batmış arasına. Ya da ip.
Onlar taş değil, beton anne.
Ha, evet. Hadi. Jantları yamultacağım. Oh. Hı, tamam.
Oh ya vallahi.
Ah, bitti. Hadi gidelim eve. Yüksek suları da o taşıyacak. Yürü. Yavaş yavaş git.
Nereye gidelim gel.
<laughs> Ayaklarını çok sürtme. Hadi git, geliyoruz. Hah, suyu, suyu taşımaktan kurtuldum. Geliyoruz. Biz artık böyle her güneş çıktığında ineriz bahçeye. Böyle kahvaltılık gibi atıştırırız. Değil mi tontişlerim?
Evet.
Vallahi iki gündür hava şansımız da çok iyi. Sıcak bayağı da. Böyle bahçede biraz atıştıralım biz. Yeni odunlarımız gelmiş bulunmakta.
Sen orada kal.
Ayaz. Lan elini ayağını kıstıracağım ben.
Hı. Hı, onu hak
Bak gene ayağını basar da keser.
Bu ne babaanne?
Balta balta yere vurma, ayağını yere vurma.
Baltayla oynama Ayaz. Senin işine.
Yerini keser, yerini.
Ya niye kestin babaanne? Bu kabağı kim attı?
Şuna basma basma. Ben attıydım evde, ne yapayım? Çekirdeğine ver bakayım, sağlam mı?
Sağlam değil.
Ver bir bakayım, çekeceğim.
Ya ben onu ellemem ya.
Tam çekirdeklerinden buradan.
Ellemem ya ben.
Bırak bırak, dağıtma, bırak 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 bırak. Dağıtma, bırak vurursun o zaman. Kenara alacaksın ancak. Söktünüz mü onu? Dok dokundu mu?
Hı hı. Ana babaanne bal var içinde.
Ya dur dur, deşme, bal değil o, dur.
Ne?
Bırak.
Ama çok güzel değil mi?
Çocuk kaç lan.
Hı hı.
Şimdi size kaç gündür uğraştıkları kömürlüğü göstereyim. Şurayı da şöyle kazdılar. Buraya araba garajı yapacakmış kayınbaba. Daha kömürlük ortada yok. Sadece şu duvarı ördüler. Taştan duvar. Biraz da böyle altını düzelttiler. Şöyle tuğla yerine taş. Buraya iki tane kömürlük olacak. Çatısı için de odunları getirmiştik, kavakları, onları soyduk. Sacla da arasını böleceklermiş. Böyle bakalım. Uğraşıyorlar.
Bunu sobanın üstüne koyayım. Çorbanın suyundan koy. Ondan sonra yine kaynasın.
Sevgili seyirciler, on iki bin lira değerindeki yedinci sorumuz geliyor.
Çünkü
Fuzuli'nin hangi adla bilinen bir eseri vardır?
Dur oynama dur.
A. Su Mesnevisi, B. Su Koşması, C.
Ne yapacağım ben?
Su Kasidesi, D.
<laughs>
Kafasına vurma canım. Nazar doğuşun.
Kollarımı tutuyor baksana.
Evet vallahi.
Ya sağlam yerlere de tutuyor.
Joker hakkını kullanabilir miyim? Tabii.
Bayağı güçlü lan.
Telefon Telefon.
<laughs>
Yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz Berkan. Buse Demirkan, Hüseyin Demirkan, Sena Beyza Cesim. Hüseyin Demirkan. Yakınınız değil. Enişte.
Ne? Ne?
Doğru cevap verdi.
Ne? Basma basma.
Lan kolum, kolum kırıldı.
Kırılmaz.
İyi akşamlar.
Lan bir
Yarışmayı alalım ben.
Kırılmaz.
Nasılsınız? Teşekkür ederim.
Yeter. Yeter.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Hoplama. Hoplama
hoplamayın üstünde beli
Yarışmacımız Berkan
üstünde ya.
ağrıdı, benim beli ağrıyor yavrum.
Kurt ikinci baraj sorusunu size danışmak istedi.
Ya dur tamam. Gıdıklamayla olmaz.
Buyurun. Vallahi ben çok heyecanlandım. Sizin sesinizi duyunca ya. Efendim? Sizin sesinizi duyunca çok heyecanlandım.
Dur.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Berkan Bey, bu soruyu okuyacaksınız.
Dur yordum ben.
Bir tane jokeriniz olacak ikinci soru.
Dur.
Hazır mısınız? Hazırım. Berkan.
Aman ayaz ayaklarını çekemeye kalkan da bu yüzden.
Fuzuli'nin hangi adla bilinen bir eseri vardır?
Ben...
Kakarım vallahi babaanne.
Su Mesnevisi, B. Su Koşması, C. Su Kasidesi, D.
Anam, anam.
Su Koşu.
Anam.
Fuzuli'nin hangi adla bilinen bir eseri vardır?
Hadi dedesi tut bakalım. Sen mi yeneceksin ama?
A. Su Mesnevisi, B. Su Koşması,
Su kasidesi, su kasidesi.
B.
Hayvan ya. Hayvan. Kalkmıyor yerinden.
C. Su Kasidesi. Doğru cevap.
Terlettin beni yeter. Şş, yeter gari.
Lan camı ne kırdın?
Yeter terledim vallahi terledim bırak. Tamam.
Berkan tebrik ediyorum. Teşekkürler. İkinci baraj sorusunda doğru cevabı verdin.
Tamam lan.
on beş bin lirayı garantiledin. Bununla beraber çift cevap jokerimizi kazandın.
Oh ana.
Tamam oğlum terledim.
Neler hissediyorsun? Ya biraz daha heyecanlı yani ama
Dur bir dakika yaşımızı izleyeceğiz ya.
Sana bay bay, görüşürüz.
gerçekten e, beklediğim gibi sorular değil, hani farklı yerlerden.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi.
Şimdi bu sokak hayvanları aç kalıyor. Bu da her gün ben bir kere verdim ya, her gün gelip bekliyor artık. Ben de böyle fırsat buldukça kemikli, yemekli kalan yemeklerden falan veriyorum. Yazık, önceden çöp konteyneri yoktu burada. Şimdi konteynerler geldi, bir de kapaklı. Bu hayvanlar sahipsiz olduğu için aç kalıyorlar.
Değil mi oğlum? Her gün böyle bu saatlerde gelip bekliyor burada. Al oğlum.
Şşt köpekçim. Sen acıktın mı?
Acıkmış evet, kimse yemek vermemiş buna.
Acıktın mı? Acıktın mı? Kuyum kuyum kuyum. Ay ne kadar tatlış.
Çok mu tatlı?
Değil mi annesi, değil mi?
Evet. Çok tatlı evet. Biz bunu besleyelim.
Evet, bu bizim olsun artık.
Bizim zaten buradan ayrılmıyor hiç. Değil mi oğlum? Al oğlum. Bugünlük karnı doydu. Değil mi Umpu?
Hı hı. Her gün besleyelim bunu. Çok tatlıymış değil mi annesi?
Evet. Bu bizim köpeğimiz olsun.
Hı hı.
<laughs>
Anne bak yıldız çıkmış.
Şöyle dökelim yemekleri de. Hı, yesin o.
Anne yıldız çıkmış.
Nerede yıldız? Bakalım görünüyor mu?
Gö- görünüyor gibi değil.
Çok az görünüyor Umut. Evet, pek görünmüyor.
Yakınlaştırsana.
Öyle görünmez anneciğim.
Anne gece modu yap.
Umut.
Ya
Biz Umut'la köpeğimizi besledik. Artık yatarız bu saatten sonra da.
anne şu kuyu gibi kuyu kuyu.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bu hala bekliyor yalnız, doymadı ama. Neyse biraz da ekmek getireyim ben buna.
Kuyu kuyu. Ne haber kuyu? Ne haber?